Sevgili Mahir Zain'i buraya davet ediyorum. Buyursunlar. Ehlen ve sehlen marra saniye şereftumuna. Nahnu sa'id suada ma'ake. Mustafa hoş geldin sen de.
Hoş bulduk, hoş bulduk hocam.
İyisiniz?
Çok iyiyiz, harikayız.
Selamun Aleyküm. Maşallah.
İyi akşamlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle hocama teşekkür ediyoruz. Çünkü çok sık yaptığı bir şey değil programında. O yüzden Vaktinizden fazla da çalmadan hocam.
Estağfurullah. Estağfurullah. Şeref verdiniz ikiniz de. Siz de Mahir de.
Estağfurullah.
Mahir keyfe manzara tayyip inşallah.
Cemil maşallah.
El müştema maşallah.
Beautiful.
<laughs>
Allahu Ekber. Maşallah. Ramazan Kerim. Ramazan Mübarek. Maşallah.
Ramazanınız kutlu olsun, Ramazan hayırlı olsun diyor sevgili Mahir Zain. O zaman biz hemen dinleyelim parçanızı.
Evet, eserimizin ismi O Sensin Ki, Resulullah Efendimiz'e yazılmış çok güzel bir eser.
Parçamızın adı ne?
Beğeniyle dinleyeceğinizi düşünüyoruz.
Beraber seslendireceksiniz. Efendim hep beraber sevgili peygamberimize yazılmış olan güzel bir parça. O sen ki değil mi? Evet.
Sensin Ki.
O sensin ki. Dinliyoruz, sonra devam edeceğiz. Buyurun efendim.
Evet, ağzınıza sağlık. Ağzınıza sağlık. كان طيب جدا جدا. شرفتمونا يا ماهر زاين. نحن سعيد معك في تركيا. وفي فرصة سعيدة إن شاء الله مرة ثانية ثالثة أربعة ستكون هنا إن شاء الله معنا.
إن شاء الله، ونحن أسعد والله.
اي والله، بارك الله فيك.
الله يبارك فيكم، شكرا.
في أي أسئلة دينية أم لا؟
Teşekkürler.
أسئلة.
Esile dini, sual dini em.
<laughs> Question.
Bir sorunuz var mı diye soruyorum. Tabii misafirimiz sevgili Mahir, diyorum ki hoş geldin. İleride bir daha bekleriz. 3-4 defa bir daha bekleriz diyorum. O da ben mutluyum burada olmaktan dolayı diyor.
Şimdi bizim bir sorumuz var aslında. Ortak bir soru.
Peki.
I'm gonna ask the boxing question, okay? Ben boks yapıyorum. Mahir de MMA yani kafes dövüşü ve boks yapıyoruz.
Eyvah, tehlikeli o zaman yani Mahir o zaman.
Yani şimdi bizim bu sporu yapmamız hani la ilgili bir mahsur var mı yok mu?
<laughs>
Biz de onu soralım o zaman.
Evet,
Var mı boks yapan aranızda hiç? Şöyle bakayım mı?
içinizde boks yapan var mı?
Bak bak ayağa kalktı.
Boks sporu yapan var mı? Tabii boks sporunun şöyle bir problemi var. Yani profesyonelce yapılmadığı zaman ilkelerini iyi kullanmak lazım. İleride insanlara zarar vermekte kullanmamak lazım. Bir de kask takmak lazım yaparken. Ama müsabakalarda kask takmıyorlar. Çünkü kalıcı tesiri olabiliyor daha sonraki senelerde yediğiniz yumrukların. Doğru mu? Çünkü İmam Hatip okulundayken ben de boks yaptım.
Beyin hücrelerini öldürüyor.
Üstelik solak olduğum için de ters gardlıydım.
Oo.
Tabii ki, tabii ki zamanında. <laughs>
Hocam ben kötü yerde duruyorum o zaman şu an.
Estağfurullah. Size zarar vermeyiz inşallah. Ben teşekkür ederim. Senin bir sorun var mı?
Boxing.
He did. Oh, he's saying you're not allowed to hit the head, right?
Naam kunna.
Yeah, not allowed.
Yeah.
Yeah, he prefers the helmet. Kask tavsiye ettiğini söyledim ben de.
Oh, okay.
Çok
Okay.
Ben teşekkür ederim.
teşekkür ederim. Allah'a
Şereflendirdiniz.
شكرا.
ısmarladık. Ramazanınız mübarek olsun.
بارك الله.
Allah değerlendirmeyi nasip etsin.
السلام عليكم.
Yaşamayı nasip etsin inşallah orucu.
Şükran. Şükran cezilen.
بارك الله فيك.
Şereftumuna.
شكرا. لنا الشرف.
Barakallahu fik.
شكرا.
Allahu ma'ake inşallah.
شكرا.
Allah sizinle olsun Mustafa.
بارك الله فيك.
Allah yardımcın olsun.
السلام عليكم.
Yolun açık olsun her daim.
Amin. Sağ ol.
Aleykümselam.
Selamun aleyküm. Hoşça kal.
Efendim misafirlerimizi gönderdik. Teşekkür ediyoruz.
Before I leave, I just wanted to give you, my mic is on. I want to give you a gift.
Bir ses alabilir miyiz? Tamam, bana bunu hediye edecekti, unutmuş.
Unuttuk.
<laughs> Teşekkür ederim.
Unuttuk. You forgot it.
Teşekkür. Şükran cezilen, şükran
I forgot.
Evet.
cezilen.
I forgot to give you. I
Yeni albümü daha.
Nestabi marrat bara marra senestemi ile inşallah.
wanted to, it's my gift to you. شكرا.
İnşallah. Amin.
Teşekkürler. السلام عليكم.
Barakallahu fik. Güle güle, Allah'a emanet olun.